Boluspor'a iki bin on bir yılında Sarıgöl Gençlerbirliği Belediyespor'dan transfer edilen iki bin on üç yılında profesyonel sözleşme imzalayan Melih Ağa, Kırmızı Beyazların birinci kalecisi Soner Şahin'in kadro dışı kalmasının ardından ikinci kaleci Erdi Yokuşlu'dan da kaleyi devraldı.
Denizli maçında da hani çok aslında istediğim performansı sergileyemedim. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Ama bu Giresun maçında daha iyi olduğumu düşünüyorum. Tabii bunun e, maç eksikliğinde bir etkisi mutlaka var. E, bu da tabii zamanla olacak bir şey. Yani maç oynadıkça geliştirebileceğim bir şey. E, hocalarımız da bize, bana şans verdiği sürece ben bunu geliştirmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Ağa son iki karşılaşmada Boluspor'un kalesini korudu. yirmi dört yaşındaki genç kalecinin önümüzdeki son dokuz haftada Boluspor'un kalesini koruması bekleniyor.
Ramazan abi olsun, diğer büyüklerim olsun, diğer takım arkadaşlar olsun. Gerek saha içinde, gerek saha dışında, saha esnasında maç oynarken bana çok motive oluyorlar. Bu da tabii beni olumlu etkiliyor. Yani sağ olsunlar. Levent Hoca ile sezon başından beri tanışıyoruz. Daha önce bir tanışmışlığımız yoktu. Kendisi de gayet iyi, olumlu antrenmanlar yapıyor. Yani bizi geliştirecek antrenmanlar. Kendisi de futbolun içinden gelen birisi. Üst düzey takımlarda da oynamış. E, Trabzonspor veya diğer başka takımlar benim bildiğim kadarıyla. E, bize yani hem maç içinde yapmamız gerekenleri <clears throat> aktarıyor. Kendi tecrübelerini de aktarıyor. Şunu yapman gerekir, bunu yapman gerekir diye. Gayet memnunuz yani çalışmamıza devam ediyor.
Uzun yıllardır Boluspor'da yedek kalmasını sorun etmeyen ve efendi kişiliğiyle takım arkadaşlarının ve antrenörlerinin sevgisini kazanan Melih Ağa, antrenmanlardaki hırsı ve azmiyle dikkat çekiyor.